Önümüzde fırsatlar olduğunu görüyoruz demişti. Şimdi hemen konuğumuza gidelim. Anadolu Sigorta Genel Müdürü Mehmet Şencan olacak karşımızda. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Güzem Hanım. Merhaba.
Bu zorlu koşullarda öncelikle Skype'la da olsa bağlandığınız ve bizi yalnız bırakmanız için çok teşekkür ediyoruz. Ee, az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarında dinledik.
Bizler de teşekkür ederiz.
Tüm iş camiası toplandı. Oradan çıkacak haberler elbette ki önemli. Ee, öncelikle size bir söz vereyim. Nasıl karşılıyor sigortacılık sektörü bu riskleri? iki bin yirmi aslında çok pozitif başlamıştı ama tabii ki bu riskle beraber başta herhalde sağlık sektörü olmak üzere önümüzdeki dönemde sizin tarafınızdan atılacak adımlar ve sizin teşvik beklentileriniz de çok önemli.
Ee, teşekkür ederim program için. Ee, şöyle başlayabilirim. İlk önce e, bugün on sekiz Mart e, Çanakkale Zaferi. E, o bakımdan hem Atatürk hem de e, silah arkadaşlarını saygıyla ve şükranla e, andığımı belirtmek isterim. Sonrasında e, evet e, ciddi bir e, koronavirüs, daha doğrusu kovid on dokuzla ilgili olağanüstü e, bir dönem yaşıyoruz. Hem bütün dünya hem e, ülkemiz. E, bu bakımdan e, ilk önce kamunun, devletimizin, Sağlık Bakanlığımızın ve devletimizin aldığı ciddi tedbirler var. E, ve e, bizler de kurumlar ve bireyler olarak e, bunlara e, tabii ki e, uymak durumundayız, katkıda bulunmak durumundayız. E, bizde Anadolu Sigorta biliyorsunuz çok köklü bir kurum. doksan beş senelik bir tarihi var. E, bu doksan beş senelik tarih içinde ciddi e, badireler atlatmış, hepsinden de yüzünün akıyla çıkmış bir e, kurum. İnşallah bunu da hep birlikte alacağımız e, önlemlerle e, atlatacağız, sağlıkla, sıhhatle. E, biz bu e, dönemde, e, olağanüstü dönemde e, hem e, çalışanlarımızın, hem paydaşlarımızın, e, hem de sigortalarımızın e, yanındayız. Onu e, güçlü bir şekilde yeniden e, vurgulamak isterim bu vesileyle Güzem Hanım.
Evet, gerçekten iş dünyasının da bu tarz dönemlerde elbette sorumlulukları e, artıyor. E, öncelikle şunu sorarak başlayayım. Şimdi bu e, tabii ki işverenler home office e, çalışıyor ya da ofislerde bile kalsak olabildiğince az kişi vakit geçirmeye çalışıyoruz. Nasıl önlemler aldınız Anadolu Sigorta olarak? Yani önce kendi iç bünyenizde aldığınız önlemleri ve biraz hassasiyetinizi paylaşır mısınız? Çünkü tüm iş dünyasına farkındalık yaratmak adına bu yayınlar elbette önemli.
Evet, yani e, iş dünyası İş dünyası, sektörümüz bir takım önlemler alıyor. Bunlardan bir tanesi de e, uzaktan e, çalışma, home office tabir ettiğimiz e, bir çalışma düzeni. Biz e, geçmiş dönemlerde, e, daha önceki dönemde bunları test etmiştik. Çok yakın zamanda da şirketimizin özellikle teknoloji grubu, sonra iş birimleri e, birer ikişer günlük daha uzun dönemlerde e, bunları test etti. Şimdi şirketimizin önemli bir bölümü home office, yani uzaktan çalışıyorlar. Bakıyoruz teknolojimiz, dijital dünya tarafındaki e, bizim teknik tarafımız son derece kuvvetli. Gayet e, iyi bir şekilde e, çalışıyoruz. Bunu bütün ekosistemimize de duyurduk e, ve e, bütün paydaşlarımıza duyurduk. Şu anda uzaktan çalışmayı başarıyla e, yapıyoruz, yapmaya da devam ediyoruz.
Peki Mehmet Bey, isterseniz biraz rakamları konuşalım. Aslında iki bin on dokuz genel sektör için çok pozitifti.
Tabii.
Yani biz prim üretim rakamları oldukça pozitifti. Biz her ne kadar iki bin on dokuzun ilk yarısında teknik resesyon desek, Türkiye ekonomisinde iç talepte daralma var desek de son çeyrekte ekonomi toparladı. Ama sigortacılık tarafı, yani hem hayat hem de hayat dışı tarafındaki prim üretim rakamları iki bin on dokuzun tamamında oldukça iyimserdi. Bu yıla nasıl başladınız? Yani Mart ayı tabii ki kendine özgü dinamikleri olan ve virüsten dolayı sıkıntılı bir ay ama mesela Ocak, Şubat rakamları elinize geldiyse biraz paylaşır mısınız onları bizimle?
Tabii, e, geçen sene aslında sigortacılık sektörü, hayat dışı sektörü gayet iyi geçirdi. Yüzde yirmi birlik bir gelişme, prim üretiminde yüzde yirmi birlik bir gelişme söz konusu oldu. elli yedi milyar e, seviyesinde bir gelişme. Esasen yüzde yirmi birlik seviye e, gayet iyi bir seviye. Enflasyonun ve ekonomik büyümenin de üstünde bir e, gerçekleşmeydi bu. Bu seneyi de, yani iki bin yirmi seneyi de ekonomideki ki gelişmelere iki bin on dokuz ve iki bin yirmi tahminlerimize bakarak yüzde on beş ile yirmi seviyesi arasında bir büyümeyi biz ve buna bağlı olarak bir karlılığı da tahmin ettik. Şöyle bir durum var tabii, sigorta sektörü ekonomi, ekonominin bir parçası, finansal dünyanın bir parçası. Geçen sene e, özellikle son altı ayda iki bin on dokuzda Merkez Bankası'nın faiz oranlarının yüzde yirmi dörtten on ikiye, yani yarı yarıya altı ayda düşürmesi söz konusuydu. O tabii ki sigorta sektörünün, e, sigortanın bilançolarının, sigorta sektörünün bilançolarına e, yatırım gelirler açısından olumsuz etkileri olacaktır. Ama bu faiz oranlarının faaliyetlere, e, özellikle ticari faaliyetlere, ekonomiye ciddi olumlu tarafları oldu. Şöyle söyleyebiliriz, ötelenmiş, ertelenmiş talepler yerine geldi. Faiz oranları çok uygun seviyelere geldiği için özellikle Otomobil tarafında, konut tarafında, diğer ihtiyaç tarafında ciddi bir hareketlilik oldu. Ona tekabül eden sigorta faaliyetleri de arttı. Bu bakımdan iki bin on dokuz son dönem iyi geçti. İlk bir iki ayda iyi geçti. Öyle de rakamlar o şekilde de gidiyor. Konuyu e, kısaca toparlarsak, yani e, bugün de Merkez Bankası dün e, düzeltiyorum, e, yine e, bir puan e, düşürdü. E, ekonomiye e, ciddi katkıları olacaktır diye düşünüyorum. Şu aşamada e, gayet iyi gidiyor. İnşallah e, bundan sonra da e, böyle gideceğini umut ediyorum, bekliyorum.
Peki burada e, tabii kovid on dokuz virüsünün e, faturasının tabii ki kesileceği sektörler olacak. Bunun maliyetini hesaplamak şu an elbette güç biliyorum ama dediğimiz gibi yüzde on beş yirmilik bir büyüme hedefi koymuştuk iki bin yirmi için.
Evet.
Bunu aşağı revize etmeyi düşünüyor musunuz? Aşağı yönlü risklerde neler olacak önümüzdeki süreçte? Yani aşağı revize ederseniz hangi sebepten olacak?
Tabii Gizem Hanım, biz bunları, bu bütçeleri yaparken iki bin on dokuzda koronavirüsle ilgili e, tam böyle belirtiler yoktu açıkçası. Biz de bunu tabii bütün sigorta sektörü, aslında ekonomi bunu çok da dikkate almadan yaptı. Muhtemelen e, bütün bütçeler, planlar, hedefler revize edilecektir diye e, düşünüyorum. E, bu taraftaki maliyette sorarsanız tabii onu e, açıklamak isterim. E, şöyle bir durum söz konusu. Tabii sigorta sektörü diğer bütün branşlar gibi sağlık e, branşında da etkin. Biz de öyleyiz. E, sağlık branşıyla ilgili ciddi çalışmalarımız var. Şimdi orada e, şöyle bir şey söz konusu maliyetlerle ilgili tanı konulana kadar tabii Dünya e, Sağlık Örgütü bununla ilgili o e, on bir Mart iki bin yirmide bunu pandemi ilan etti. Yani küresel bir salgın ilan etti. Bu durumda tabii poliçelere baktığımız zaman sigortacılık sektöründe e, tanı konulana kadar hastanelerde bütün giderler sigortacılık sektöründe olacaktır. Ama tanı konulduktan sonra kamu e, inisiyatifi ele alıyor. İşte e, kamu zaten bunu belirliyor, testleri yapıyor. Sonrasında da eğer test pozitif çıktığı takdirde de inisiyatifi alıyor. Kendi belirlediği merkezler, hastanelere e, bu sigortalarımızı, hastaları tedavi amaçlı gönderiyor. Bunu bu şekilde özetleyebilirim.
Dolayısıyla aslında e, tabii kimsenin başına gelmesin, bir an önce bu salgın belasını atlatalım. Bu temenniyi de evet altını çizerek söylemem ama maalesef şu an vaka sayısı da e, yavaş yavaş tabii seksen doksanların üzerine geldi ve bir ölümlü vakamız olduğu için bu tanı konunduktan sonra özel sağlık sigortamız olsa dahi aslında bu tanı için karantina hastaneleri ve devletin e, aslında bu süreci, yani hem hastalıkla mücadelede maddi manevi devletin bu süreci yöneteceğini söylüyorsunuz.
Ümit ederim. Doğru.
Yani sağlık sigortaları kapsamına girmiyor değil mi?
Evet, yani devletin belirlediği, bunun tespiti de zaten devletin elinde bir takım merkezleri var.
Hı hı.
Tespiti, teşhisi onlar yapıyorlar. Teşhis ettikten sonra da diyelim ki bu kovid on dokuz hastalığı ile ilgili pozitif bir durum çıktı. Yine kendi belirledikleri şu aşamada özel hastaneler söz konusu değil. Kamunun kendi belirlediği merkezlere, kendi belirlediği hastaneler, hastanelere, değişik illerde bunlar var. Oraya yönlendiriyorlar. Bu bakımdan e, doğru sizin söylediğiniz, o andan itibaren de e, sigorta şirketlerinin gördüğüm kadarıyla e, hizmeti sona eriyor.
Peki e, özellikle son birkaç haftaya baktığınızda e, sağlık sigortalarının kapsamının genişletilmesi gibi ya da buna dair taleplerde bir artma ya da tam tersi bir düşüş gözlemliyor musunuz? Özellikle sağlık sigortaları için bu yıl nasıl başladı ve son rakamlar neyi gösteriyor bize prim üretimi anlamında?
Evet. Doğru. Aslında geçen sene yüzde otuzlar seviyesinde branşlar bazında baktığımız zaman geçen sene özellikle sağlık branşı, sağlık e, sektörü yüzde en yüksek oran olarak büyüyen yüzde otuzların, yüzde otuzlar, otuzların üstünde bir büyüme gösterdi. Bu sene de aslında öyle bir tahmin söz konusu. Hem özel sağlıkta hem de tamamlayıcı sağlıkta böyle bir gelişme olacak gibi gözüküyordu. Aslında bu tip durumlarda e, toplumun da farkındalığı e, artıyor. Buraya doğru bir yönelim bek, e, bek, e, bekleniyor. Ama e, işte deprem e, konusu, mesela İstanbul depremi, sonra Sivrice depremi yaşadık biliyorsunuz e, iki bin on dokuzda. Orada da bizim baktığımız sonuçlar, e, sonuçlar itibariyle D A S K'ta, yani zorunlu sigortada e, esasen e, yüzde elli beşler seviyesinde bir penetrasyon söz konusu. Orada penetrasyon o dönemlerde depremden sonra bir farkındalık, bilinçlenme artıyor, poliçe e, sayıları artıyor. Ancak e, daha sonra stabil hale geliyor. Şimdi bunları yani sağlıkla ilgili de konuşmak için çok erken, izleyip hep beraber göreceğiz.
Peki son birkaç dakika içerisinde özellikle e, iki bin yirmide hayat dışı branşlara bakıldığında tabii konu sadece sağlık sigortası değil, işte deprem sigortası, trafik sigortası ve diğer hayat dışı elementer taraftaki e, ürünlerde iç talebin daralması, yani Mart, Nisan, Mayıs, eğer Haziran'a kadar bu devam ederse ikinci çeyrek Türkiye ekonomisinde e, büyümede yavaşlama ya da bir daralma olursa sizi nasıl etkileyecek ve özellikle hangi taraf olumsuz etkilenebilir?
Evet, yani şimdi şöyle, geçmiş senelere baktığımız zaman e, sigortacılık sektörü mesela iki bin on dokuz iki bin on sekiz hem enflasyonun hem de büyüme, bunlar indikatörler. Bunların üstünde yüzde yirmiler seviyesinde büyümüş bir sektörden bahsediyoruz. Ama tabii sigortacılık sektörü ekonomiden muaf değil. Dünyada ticaret Eski ivmesinde değil, dura, durağanlaşılıyor, dura, durağan bir hale geliyor. Ülkemizde de e, bu ciddi bir ithalat ihracat hacmi var. Dünya ile entegre olmuş bir ekonomiden bahsediyoruz. Tabii ki bunun olumsuz yansımaları olacak ama devlet işte e, bir takım tedbirler alıyor. Bütün devletler alıyor. Bizim devletimiz de e, alacak, alıyor, e, aldı ve bundan sonra da alacak. Hareketlendirmeye çalışıyor. Bu bakımdan e, benim gördüğüm kadarıyla bir dönem bu e, ticaretle ilgili e, ondan sonra e, yaşanan olumsuzluklar tüm dünyada ve bizde, sonrasında alınan teşvikler bir dönem bir durağan hale gelebilir ama sonrasında da ümitliyim açıkçası. Bir miktar olumsuz etkilenme tabii ki sigortacılık sektörü ekonomiden ari değildir, olabilir ama sonra her şey yoluna girdikten alınan tedbirlerle birlikte yoluna devam eder diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey katıldığınız için. Hem sektöre dair hem de Anadolu Sigorta özelindeki hedefleri bizimle paylaştığınız için diyelim. Anadolu Sigorta Genel Müdürü Mehmet Şencan'ı Skype'ta misafirimizde ağırladık. Şimdi kısa bir araya gireceğiz piyasa hattında. Aranın hemen arkasından özellikle koronavirüsü hakkında Türkiye'deki bilgi düzeyi, iş dünyasının bilgi düzeyi, farkındalıklar ne durumda? Konunun uzmanlarıyla bunu detaylı bir şekilde konuşacağız ama önce kısa bir ara.